Murat Kurum. <clears throat> Onu çok daha önce de bakanlık yaptı, ne bileyim her şeyinden memnunum ben. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim?
Neden? Ben Bakırköy'de oturuyorum, altyapıyı. Yani bu Türkiye'nin en önemli şeyi, bir ülkenin en önemli şeyi altyapısıdır. Ülkemizin altyapısı yoktu kardeşim, evlerimizi basıyordu hep. Ama sağ olsun Ekrem İmamoğlu sayesinde altyapıyı yaptı ve biz de bu dertten kurtulduk. Ya çok güzel icraatları var. Neden vermeyelim?
Az önceki ablaya sordum. Ekrem İmamoğlu ne yapmış ki diyor Bakırköy'e diyor.
İşte öyle maalesef işte bilmeyenler.
Bunlar kasıtlı konuşuyorlar, kasıtlı.
Bir de yandaş yandaş onlar.
Evet, kasıtlı konuşuyorlar.
Troller.
Aynen.
Ekrem İmamoğlu Bakırköy'e neler yapmış? Siz Bakırköy'de oturuyorsanız bize bir anlatın.
Aynen Bakırköy. Ay,
Altyapısını yeniledi.
Altyapısını.
en önemli şey altyapıyı yaptı.
Tabii ki de alt.
Emin olun.
20 yıldır yapılmayan altyapıyı yaptı yani. Daha ne yapsın?
Şöyle geçeyim mi?
Onu görmediniz mi? Sokak aralarını, sokakları görmediniz mi?
Tabii ki gördük efendim.
Harika yaptı. Ben kendim tatil beldesinde görüyorum. Yani şimdiye kadar Bakırköy'ümüz bu kadar güzel olmamıştı. Çok güzel oldu. İstanbul Caddesi'ni gördünüz mü? Kaldırımdan geçemiyorduk biz. Bütün arabalar falan kocaman yaptı kaldırımları. Bakırköy'ler rahatlıkla geçiyor. Esnaf tabii ki kabul etmiyor bunu. Evet. Çünkü arabalarını çekemiyorlar. <laughs> Engel oluyor. AKP'li hepsi de zaten çoğu esnafın. Onun için onların işine gelmiyor. Biz Bakırköylü olarak çok mutluyuz. İyi ki de Ekrem İmamoğlu var. Bütün mahalle, bütün Bakırköy, hepimiz, ailem, sülalem, hepimiz de ona vereceğiz oyumuzu. Ekrem İmamoğlu'na.
Efendim hayat kaliteniz ne durumda diye de sorayım size.
Hayat kalitemiz kötü.
Neden efendim? Ne gibi bir kötülük var?
Neden? Hayat pahalılığı en kötü şey. Hayat pahalılığı zaten. Kiralar aldı başını gitti. Biz emekliyiz. Ben 10 bin lira maaş alıyorum. Yani hiç değilim.
Yapılan zamdan memnun musunuz?
Hiç değilim. Çünkü ben memur emeklisiyim. Memurlara verilen o emeklilere, hani memur emeklisi ve memur birlikte alıyordu ya zammı. Bize verilmedi. O 8 bin lirayı bize vermediler. Halbuki bu anayasada var.
Bakan söylemişti, emekliyi ezdirmeyeceğiz demişti ama
Nasıl ezdirmiyorlar? Vallahi çok güzel yani, ezildik biz zaten, bir kalkamıyoruz. Biz o market bu market, artık fiyatı neyse, hangisi düşükse onu alıyoruz. Ona göre yani kendimiz canımızın çektiğini değil de hangisi uygunsa onu alıyoruz. Yani biz çok kötü durumdayız emekli olarak.
vatandaşlar niye bu duruma düştü efendim? Ekonomi neden yerlerde? Şu anda ekonomimiz bitti yani.
Ekonomi bitti. Baştakiler ekonomistim diyor ama ekonomist filan yani nerede yani ekonomist? Ekonomi çok kötü. Ekonomi yani günlük kararlar alınıyor. Günlük kararla bu duruma geldik.
Günlük zam geliyor.
Günlük zam geliyor. Günlük kararlarla hadi şöyle yapalım, yok olmadı böyle yapalım. Böyle ülke yönetilmez. Böyle ekonomi de yönetilmez.
Bilmiyorum.
Daha millet zamlı maaşını almadan bütün her şeye zam geldi. Bir ay boyunca zamlı eski maaştan ödüyorlar.
Aynen, aynen. Ben emekli sandığı emeklisi olduğum için benim zammımı Şubat'ta veriyorlar ya da ne diyeyim ocağın sonunda veriyor. Ben zaten almıyorum yani, almadım çünkü maaşı başında alıyorum. Ben şeyi farkı alamıyorum.
Kirada mısınız efendim?
Kiradayız.
Ne kadar oldu kiranız ya da yapılacak mı?
Şimdi şöyle, bize ev sahibi çıkartıyor, kendim geleceğim diyor. Neyse onda bir şey yok da biz şu anda <clears throat> 25 bine kira bulamıyoruz. 28 bin, 30, evet bulamıyoruz.
Bakırköy'de mi efendim?
Bakırköy çevresi bulamıyoruz.
Kiralar 25 bin lira.
Nasıl olacak efendim? Vatandaşlar bu şekilde ne yapacak?
Vallahi bize artık Türklere ihtiyacı yok yani. Ülkeye Araplar yerleştiği için Türklere ihtiyaçları yok artık. Onun için bizler umrunda değiliz kimsenin. Anladın mı?
Hak tanınıyor da kendi ülkende kendi vatandaşına hak tanımıyorsun yani.
İşgal altında.
Biz bu durumlara düşecek ne yaptık efendim?
Çok güzel söyledim. Şöyle hatırlatayım delikanlı, sen bilmezsin. Atatürk'ün zamanındaki o kıymetli insanları bilmiyorsunuz. Mücadeleci, dimdik ayakta duran, hakkını yedirmeyen o insanlar yok artık.
Şimdiki insanlar ne durumda?
Şimdiki insanlar eğitimsiz. Eğitim yok oğlum. Eğitim olmadığı bir yerden de hiçbir şey bekleme. Cahillik artık diz boyu. Yani görüyorsunuz zaten siz burada insanlarla birebir diyalog.
Evet. Soruyoruz biz efendim, diyorlar ki bize soğan ekmek yerim ama reisi yedirmem diyor.
Tamam, yedirmesinler. <laughs> Bu konuda bana sormayın.
Yüzünden bu durumdayız. Onların yüzünden bu durumdayız işte. O düşünenlerin yüzünden bu durumdayız. Onlar şöyle bir kafayı çalıştırıp da şu gerçekleri bir görebilseler, tepedeki tek başına değil, onun etrafında da hep beraber götürüyorlar. Birlikte.
Bu seçimde önümüzdeki Mart'ta seçim olacak biliyorsunuz. Bu seçimde Ekrem İmamoğlu'nun kazanma ihtimali zora girer mi?
Girmez. Girmez. Ekrem İmamoğlu kazanır.
Kazanacak, hem de farklı kazanacak.
Teşekkür ederim.
Ya ablacığım canım benim. <laughs> Allah yolunuzu açık etsin sizlerin canım benim.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Mücadelemiz sizler için zaten.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Sağ ol canım benim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bahtınız yolunuz açık olsun.
İyi akşamlar efendim. Sağ olun. İmamoğlu mu diye soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi benim aklımdaki projelere göre kim projelerini doğru yönde açıklarsa ona oyumu vereceğim. Birincisi, bizi akıllı insanlar yönetmeli. Kentsel dönüşüm en birinci önceliğimiz. Çünkü biz bir depremde bu Bakırköy'de ne kadar ev varsa bunun %60'ı kesin yıkılacak. %60'ı. Benim evimi yenilemem bir şey ifade etmiyor. Benim yanımdaki bina yenilemedikten sonra, benim sokağımın başındaki bina yenilemedikten sonra benim binamın yeni olması hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü o bina yıkılınca ben zaten hizmet alamayacağım. Ben de deprem mağduru olacağım. Fark eden hiçbir şey yok. Ha, ölmemiş olacağım sadece. Aradaki tek fark bu.
Birinci öncelik bu. Bireysel dönüşüm değil, kentsel dönüşümde ada bazlı ve mahalle bazlı dönüşüm gerekiyor. Bizi de sadece bunu akıllı insanlar yapabilir. Yani Murat Kurum kendisi inşaat mühendisi, mimarlık okumuş, kentsel dönüşüm üzerine yüksek lisansını yapmış, doktorasını yapmış. Yani bunu düşünebilen bir insansa bu önerileri çıkarıp insanlara açıklaması lazım. Ben ada bazlı dönüşüm yapacağım, kentsel dönüşümü mahalle bazlı yapacağım. Bütün evleri mahalle mahalle yenileyeceğim. Tane tane değil. Tane tane yenilemek bize hiçbir şey kazandırmayacak. Birinci önceliğim bu. İkinci önceliğim sokak hayvanları. Bu sokak hayvanlarına çözüm bulunmazsa 3-5 yıl sonra biz bu sokaklarda yürüyemeyeceğiz. Bu sokaklar hayvanların olacak. Bu sokaktaki hayvanlar bana saldırıyor, eşime saldırıyor, çocuğuma saldırıyor. Bir sürü insanı parçaladı, daha hala sokak hayvanını savunuyorlar. Kardeşim çok eğer benimsiyorsan al götür evinde bak. Yapılan bir sürü hayvanlar için barınaklar var. Bugün sabah televizyonda bir tane belediye başkanının yaptığı bir organizasyonda açıklamayı ben Fox TV'de duydum. Belediye başkanı hazırlamış, demiş ki ben sokak hayvanlar için barınak yaptım, gelin inceleyin. Çağırmış bütün bu işte sokak hayvanlarıyla ilgilenen kişileri, tamam mı? Bas bas bağırıyorlar ya, çıkıp ortalığa hayvanları savunuyorlar. Gelin buralara yerleştirelim bu hayvanları, siz de gelin buralarda besleyin, bakımlarını yapın diye. Ama bir tane bir Allah'ın kulu gitmemiş. Çıt yok. Ondan sonra çıkıp sokaklarda sokak hayvanlarını savunuyorlar. Böyle savunmak olmaz kardeşim. Böyle savunmak olmaz. Eğer savunacaksan adam gibi güzelce projeni yaparsın. Bütün belediyelerin yerleri var. Hepsi kendine özel yerleri yapsın, çevirsin etrafını. İnsanlara da desin ki kardeşim ben sokak hayvanlar için burada yer yaptım. Bu barınakları yaptım. Gidin besleyecekseniz burada besleyin. Ben bakımlarını burada yapacağım. Burada kısırlaştıracağım. Burada bunları tedavi edeceğim. Bu sokaklarda hayvanlar hangi ülkede var? Avrupa'nın hiçbir ülkesinde yok. Ben de bir sürü ülke gezdim.
Kedi bile yok efendim.
Evet. Bir sürü ülke gezdim. Hiçbir, yani kedi hadi neyse zararsız ama bu köpekler aç kaldıkça insanlara saldırıyor. Köpek bir şeyden huylanınca saldırıyor. Çevresini korumak istiyor. Yani bu iki projeyi kim öncelikle önüme sunup da doğru düzgün bir yol haritası çıkarırsa ben ona oy vereceğim. Onun haricinde kimseye oy vermeyeceğim. Ha bunlar da bu işi beceremezlerse, İmamoğlu da Murat Kurum da bu işi beceremezlerse demek ki benden akıllı değillermiş, ikisine de oy vermeyeceğim. Ben hizmet almak istediğim kişiye oy vereceğim. Benim için öncelikli olan hizmet. Benim evim depremde yıkılmasın, benim komşumun evi depremde yıkılmasın. Ne o zarar görsün, ne ben zarar göreyim. İnsan gibi yaşayalım. Tek amaç bu olması lazım. Sadece insanca yaşamak.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.